Pelinsu ne oldu? Neden geldin? Bir de evin içine ayakkabıyla girmişsin.
Annem düğüne gitti. Ben annemden gizli gizli ayakkabıyı giydim bak.
Bu ayakkabılar sana oluyor mu peki? Şu ayakkabıya bak, ayağını kırarsın kızım sen. Neden annensiz izinsiz geldin? Kaç kere söyledim anneler izinsiz gelme Pelinsu.
Bak ses yapacağım.
Bak Aselina uyumayacak şimdi seni gördü. Ne olacak?
Uyumaz uyumaz o bir şey olmaz.
Uyumaz ki.
Uyusun
Pelinsu neden annenden habersiz geliyorsun? Ben şu an Asel'i uyutacaktım. Bak uyumaya geçti, gördün mü?
uyusun.
Sen geldin Aselina yatağa geçti.
Uyumasın diye ses çıkartacağım.
Çok korkuyor ama Aselina.
Bak uyumasın diye ses çıkartacağım.
Şu ayağındaki ayakkabı hiç olmuş mu senin yaşına göre? Olmamış. Bence annene söyleyeceğim ben seni.
Topuklu topuklu.
Sen çok şımarmaya başladın.
Hayır sakın söyleme.
Senin annenin haberi yok değil mi gene buraya geleceğinden?
Yok.
Peki sen neden gitmedin annenlerle düğüne?
Canım sıkılır orada. Ne yapacağım?
Bak Aselliğine görüyor musun? Korktu geçti çocuk yatağa ya.
Siz de bize gelseydiniz gelirdim.
Kaç kere dedim ki bak annenden habersiz gelme Pelinsu. O gün baban geldi, ona bile söyledim. Tamam dedi, konuşacağım dedi. Hala geliyorsun.
Babam bana aslında hep git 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 dedi.
O zaman babam bizi mi kandırdı?
Onları onları çıldırt dedi.
Olmaz ama öyle. Ben babamla değil, en iyisi senin annenle konuşacağım Pelinsu. Böyle olmuyor.
Hayır sakın annemle konuşma.
Neden?
Annem beni yoksa döver.
Dövmez dövmez, konuşur annen.
Konuşmaz. Direkt tokat atar.
Olmaz ama böyle. Bak annenin ayakkabılarını giyip gelmişsin. Hadi yürü çık git. Çık. Pelinsu gider misin?
Hayır.
Annenler başına bir iş gelecek sonra bizden bilecek. Pelinsu. Pelinsu gider misin? Bir daha annenden habersiz gelmiyorsun Pelinsu. Duydun mu beni? Çık.
Hmm.
Hadi görüşürüz. O ayakkabıları da çıkar tamam mı eve gidince?
Hayır çıkarma.